Evet sevgili dostlarımız, Erzurum'dayım. Erzurum'da Can Baba ev yemeklerini sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Mantıcıdır aslında burası. Mantı yemek istiyorsanız Can Baba'ya geleceksiniz değerli dostlarımız. Burası nerede değerli dostlarımız? Yukarı Mumcu Caddesi, Yol İş Sendikası karşısı No 5 Erzurum'da değerli dostlarımız. Evet değerli dostlarımız, burada hangi yemekleri çıkartıyorlar değerli dostlar? Öncelikle mantı, lor dolması, yaprak sarması, zeytin yağlı sarma, içli köfte, lahana sarma, çoban kavurma, güveç, orman kebabı, İspir kuru fasulyesi, sebzeli yemekler, taze fasulye, patlıcan, musakka ve bol etli sebzeli yemekleri bulunduruyorlar değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum değerli dostlarımız. 0442 233 07 94'ten buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Günün her saati mantı, içli köfte, zeytinyağlı sarma, kuru fasulye gibi inanılmaz lezzetli olan bu güzel ürünleri sizlere en güzel bir şekilde sunan Mantıcı Can Baba'yı ev yemeklerini yürekten kutluyoruz değerli dostlarımız. Ayrıca değerli dostlarımız, sizlere Hayrullah Aktı Bey'in telefon numarasını veriyorum. 0536 413 98 52'den buraya ulaşabilirsiniz. Yine ortağı Suat Boz'un telefonunu veriyorum. 0537 502 81 11'den buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Evet değerli dostlarımız, Rabbim iki dostu, iki insanı bir araya getirmiş. Rabbim de onlara aynı zamanda ortak olmuş diyoruz. Hayrullah Aktı ve de Suat Boz ile beraber işletmiş oldukları Mantıcı Can Baba ev yemeklerini sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Mantıcı Can Baba Erzurum'da sizler için ev yemeklerinde uğrayabileceğiniz en güzel mekanlardan bir tanesi değerli dostlarımız. Gerçekten Can Baba ev yemeklerinin lezzetli yeri diyoruz değerli dostlarımız. Hakikaten Mantıcı Can Baba ev yemekleri Muhteşem yeriyle merkezde Erzurum'da sizler için en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin hizmetinize sunmuşlar değerli dostlarımız. Görüyorsun böylesine güzel, muhteşem bir mekanı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmanın şu anda mutluluğunu, keyfini, hazzını yaşıyoruz değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi yine Hayrullah Ustam işinin başında, kendisini yürekten kutluyoruz değerli dostlarımız. Biraz sonra kendisiyle de inşallah güzel bir röportaj yapacağız değerli dostlarımız. Ben öncelikle Hayrullah Ustam'ı yürekten kutluyoruz ve de böylesine ev yemeklerini ortaya koyan bu güzel dostları yürekten kutluyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, aynen canısı gibi bu güzel dostlarım, bu güzel kardeşlerim hakikaten Erzurum'un en güzelleri, en mükemmelleri, en tatlıları diyoruz. Hakikaten yemekten tatlı bu gençleri sizlere tanıtalım bakalım bu güzel dostlarımızı. Gelmişler Can Baba'ya, Can Baba'da yemekleriyle cana gelmişler, güzelliğe gelmişler diyoruz bu güzel dostlarımız. Maşallah yüzler gülüyor. Ne kadar güzel. Gerçekten Erzurum'un insanları zaten hüman insanlar. Güzel kardeşim, yakışıklı kardeşim, öncelikle afiyet olsun diyorum.
Eyvallah abi.
Sizleri tanıyalım.
Adım Agah.
Evet.
Gebze'de yaşıyorum. Tatil amaçlı geldim. Ama daha çok Gebze'de yaşıyorum.
Ne güzel. Neredesin? Gebze'de. Hey maşallah. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk abi, sağ olasın.
Şu anda Can Baba'ya geldiniz.
Allah razı olsun. Karnımızı açtı, bir doyuralım dedik.
Ne güzel yaptınız.
Vallahi mekan on numara.
Değil mi?
Ev yemeklerini aratmıyor zaten.
Değil mi? Zaten burası ev yemekleri aynı zamanda.
Yani dışarıya değişilmez.
Yemeklerimiz of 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 10 numara.
Muazzam.
Vallahi ne güzel.
Sağ ol.
Var ya adamsın be. Ne güzel yemek yiyorsun.
Sen de öyle abi.
Helal olsun. Kardeşimizi oy o gözleri kurban olayım ben senin. Hey maşallah, hey maşallah. Seni tanıyalım.
Merhabalar, ismim Furkan, Gebze'den geliyorum tatil amaçlı.
Hey maşallah, hoş geldin. Oy oy oy. Ne güzelsin.
Valla karnımız açtı gece vakti, <laughs> doyuralım dedik.
Evet. Ne güzel yaptınız. Can Baba'ya geldiniz.
Aynen Can Baba'ya geldik.
Cansınız. Ne güzelsiniz.
Valla bol bol da yemek koyuyorlar, hiç cimri de değiller.
Değil mi?
Aynen.
Evet, güzel kardeşim. Hey maşallah, hey maşallah. Evet, seni tanıyalım.
Ömer Faruk ben.
Ne güzel Ömerciğim.
Burada yaşıyorum.
Evet.
Daha dün İstanbul'dan geldim.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Erzurum'da ilk yemeğimiz bu nasipse bugüne.
Değil mi? Köfte yiyorsun.
Aynen köfte yiyoruz, pilav.
Hey maşallah.
Lezzeti de güzel. Aynı annemin yaptığı gibi.
Değil mi? Annenizin yaptığı gibi.
Normal
Aynen burası böyledir. Can Baba hakikaten en güzel yemekleri aynı zamanda Erzurum'da sunarlar. Annenin yaptığı gibi değil mi?
Aynen öyle.
Ninenin yaptığı gibi. <laughs> Aynen aynen.
Ninemin yemeklerini fazla yemedim ama.
<laughs> Evet evet. Annenin yemekleri güzel. Çok güzel. Tebrik ediyoruz. Evet. Yakışıklı kardeşimize verelim.
Evet.
Adım Emre Göral. Gebze'den geliyorum ben de.
Hey maşallah.
Erzurum'a gelmişken de buraya uğramadan gitmek olmaz. Buranın ayrıca mantısı da çok güzel.
Değil mi? Mantı 10 numara, 10 numara aynen.
Şu an mantı bu saatte olduğu için, mantı olmadığı için ama çok güzel lezzet var yemeklerin. Kesinlikle herkese bekliyorum.
Mantımız var var. Mantımız yok değil.
Şu an var mı?
Var tabii. Mantı zaten mantıcı burası.
Evet.
Aman aman aman.
Haklısınız. Kusura bakmayın.
Evet. Buyurun.
Başta niye söylemiyorsunuz?
Teşekkür ederim.
Abi başta bilseydik mantı yerdik.
Sağ olun. Evet. Buyurun.
Adım Emir Sadalkaş. İstanbul'dan geliyorum. Çok güzel yemekleri var. Annemin yemeklerini aratmıyor. Yani kaç sene geldim buraya. Her gün burada mantı yedim. Çok lezzetli. Annemin yemeklerini aratmıyor.
Değil mi?
Evet öyle.
Gerçekten de öyle değil mi güzel kardeşim?
Aynen öyle.
He?
Aynen öyle abi.
Evet. Hakikaten burası böyle dolup taşan mantıcı konusunda Erzurum'da bir numara Can Baba. Bir. Bunu biliyorsunuz değil mi?
Yani tavsiye ediyorum herkese.
Evet.
Tavsiye ediyorum.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Eyvallah. Sağ olasın, var olasın. Güzel kardeşim benim.
Sağ olun.
Allah razı olsun sizlerden. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Bal şeker olsun diyorum benim güzel kardeşlerim. Sağ olun, var olun.
Siz de öyle.
Afiyet olsun güzel insanlar. Sağ olun. Hey maşallah be. Su su. Maşallah. Can Baba'dan hepinize en derin sevgi, saygı ve selamlar sunuyoruz. Değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız. Can Baba'yı çekiyoruz. Hayrullah Aktı değerli dostum. Nasılsın? İyisin?
Teşekkür ederim.
Böylesine güzel, aynı zamanda farklılığı olan lezzet yerini Erzurumlara aynı zamanda sunduğunuz için sizlere kalbi teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum. Şimdi Suat Bey'e gidiyoruz. Güzel insan. Evet değerli dostlarımız, gerçekten burası muhteşem, güzel bir mekan diyoruz. Dostlar, arkadaşlar, kardeşler gelmişler. Burada ne güzel yemeklerini yiyorlar. Biz öncelikle Suat Bey'i tanıyalım. Güzel insan, merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim abicim. Siz nasılsınız abi?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Ne güzelsin benim güzel dostum, güzel insan.
Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim abicim. Biz 30 yıldır bu meslek üzerine çalışıyoruz. Lokanta şeyinden biraz farklı.
Evet.
Erzurum ev yemekleri yöresel olarak çalışma yapıyoruz.
Evet.
Yaprak sarma, zeytinyağlı sarma, lor dolması, ev mantısı, su böreği, içli köfte,
Ne güzel.
Öncelik mantı ama değil mi?
Öncelik mantı.
Evet.
Mantılar evde hazırlanıyor. Annelerimiz yapıyorlar. Biz burada sunumunu yapıyoruz.
Ne güzelsiniz, güzel insan.
Bekleriz herkesi inşallah.
Evet, hakikaten ben Can Baba'yı yaklaşık 1,5 aydan beri takip ediyorum.
Evet. Evet.
Hiçbir yerde olmayan bu güzel ürünleri sizler Erzurumlu hemşehrilerimizin, dostlarımızın aynı zamanda hizmetine sunuyorsunuz. Bundan dolayı sizleri yürekten kutluyoruz.
En güzelini, daha güzelini yapmaya çalışıyoruz.
Güzel insan. Evet.
İnşallah. Buyurun hatta mantımızı bir tadın.
İnşallah. Eyvallah, sağ olun, var olun güzel insan.
Allah razı olsun.
Evet, her zaman ne diyoruz?
Teşekkür ederim.
Biz doğunun insanlarını aynı zamanda ikramlı insanlar, misafirperver insanlar, yürek insanlar diyoruz.
Tabii, tabii, kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Sağ olun, var olun, Allah razı olsun. Evet, görüyorsunuz değerli dostlarımız. Burada aynı zamanda yemek çeşitlerimiz. Burada.
Evet, sulu yemek de yapıyoruz.
Evet.
Burada olmayan hazırladığımız farklı ürünlerimiz de var.
Biliyorum, biliyorum, aynen.
Sipariş üzerine alıyoruz. Mantı sipariş üzerine haşlandı mı daha güzel olur.
Aynen. Evet.
İçli köftemiz çok güzel.
Değil mi?
Lor dolması özellikle tavsiye ederim.
Evet.
Zaten yöreselimiz bizim.
Değil mi?
Bekleriz.
Biz de İbrahim Erkal'la beraber canısı Can Baba diyoruz ve de bütün dostlarımızı aynı zamanda Can Baba ev yemeklerine bekliyoruz.
Evet. Allah rahmet eylesin. Evet. Teşekkürler. İnşallah.
Değerli dostlarımız diyoruz.
İnşallah. Her zaman. Her zaman.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Evet sevgili dostlarımız, Can Baba'dayız. Can Baba'da çok değerli, çok kıymetli sevgili kardeşimiz burayı ziyaret etmiş. Kendilerini bir tanıyalım. Değerli kardeşim merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın?
Teşekkür ederim sizler.
Ne güzelsin maşallah. Yüzün gözün her yerin maşallah.
Hürmetler, sağ olun.
Can parçasısın. Can Baba'dasın şu anda.
Evet.
Değerli dostumuz merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın?
Mikrofonu alayım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Değerli kardeşim merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, sizleri tanıyalım.
Ben Hakim Erzurum, 1986 doğumlu, merkeze bağlı oturan bir vekilim. Biz Can Baba'yı yıllardır biliyoruz. Yani küçüklüğümüzden beridir Can Baba'yı biliyoruz. Çok emek vermişliğimiz de vardır. Ama sulu yemek ve mantı adına 2000 yılından beridir, 2000 tarihinden beridir burası açık ve çok güzel de bir potansiyele sahip.
Evet.
Küçük ama hüneri büyük bir yer.
Evet. Değil mi?
Yani 8-10 çeşit yemeğimiz var. Aynı zamanda mantı yapıyorlar. Yani mantıcı dedim mi akla gelen Mumcu Caddesi'nde dönerci Can.
İlk yer Can Baba.
Evet.
Ben de tanımam.
Can Baba Mantı Evi.
Değil mi?
Evet.
Aynen öyle, doğru söylüyorsunuz, haklısınız. Sizleri de kutluyoruz. Evet değerli kardeşim, çok teşekkür ediyorum bu tanıtımların için.
Ben teşekkür ederim vakit ayırdığınız için.
Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.
Teşekkür.
Hayırlı günler diliyorum sizlere. Ne güzel anlattın.
Hürmetler, sağ olun.
Ancak bu kadar anlatabilirdiniz değerli kardeşim benim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Evet sevgili dostlarımız, Erzurum'dayım. Erzurum'da Mantıcı Can Baba ev yemeklerini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olduk değerli dostlarımız. Şimdi ise çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Hayrullah Aktı Bey'i sizlere tanıtacağız. Ama öncelikle sizlere adres vereyim değerli dostlarımız. Yukarı Mumcu Caddesi, Yol İş Sendikası karşısı No 5 Erzurum'da burası değerli dostlarımız. Sizlere sipariş hattı veriyorum. 0442 233 07 94'ten buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Ayrıca değerli dostlarımız, burası aynı zamanda Hayrullah Aktı ve de Suat Boz ile beraber işletmiş oldukları böylesine güzel mantıcı Can Baba ev yemeklerini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmanın mutluluğunu, keyfini, hazını yaşıyoruz değerli dostlarımız. Öncelikle burada hangi yemekler var değerli dostlarımız? Birinci yemeğimiz mantı değil mi değerli dostlarım? Adamsın, cansın. Evet değerli dostlarımız, yine neler var? Tabii ki ev yemekleri diyoruz. Bunları hiçbir yerde bulamayacağınız bu yemekleri Can Baba'da bulabilirsiniz. Ne var? Lor dolması, yaprak sarma, zeytinyağlı sarma, içli köfte, lahana sarma, çoban kavurma, güveç, orman kebabı, ispir, kuru fasulye, sebzeli yemeklerden değerli dostlarımız taze fasulye, patlıcan musakka ve bol etli sebzeli yemekleri burada bulabilirsiniz değerli dostlarımız. Ayrıca günün her saatinde mantı, içli köfte, zeytinyağlı sarma ve kuru fasulye gibi ve de aynı zamanda kilo işi mantı satışı da buradan yapılıyor değerli dostlarımız. Evet değerli dostlarımız, şimdi çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Hayrullah Aktı dostumuzu sizlere tanıtmış olacağım değerli dostlarımız. İlk geldiğimde gerçekten, çünkü ben yeniliği seven bir insan olduğum için ve de farklılığı, marjinalliği, otantik yemekleri sevdiğim için Can Baba gerçekten Erzurum'da farklılığı olan, farklı lokantalardan aynı zamanda farklı yemekleri, ev yemeklerini ortaya koyan Can Baba, güzel insan, Hayrullah Baba diyeceğim ben ona, güzel insan. Ve de Suat Boz kardeşimi de kutluyorum. Böylesine Erzurum'da olmayan yemekleri, ev yemeklerini sizlerin aynı zamanda hizmetine sunuyorlar değerli dostlarımız. Sizleri şiddetle böylesine güzel Can Baba canısı diyor İbrahim Erkal. Aynen böyle Can Baba'ya sizleri davet ediyoruz ve böyle ev yemeklerini, anne yemeklerini değil mi?
Aynen.
Aynen.
Anne yemek.
Sizlere böyle bu yemekleri tavsiye ediyoruz ve de ben de Tempo Televizyon'un yapımcısı ve de sunucusu olarak sizleri bu güzel mekana davet ediyoruz değerli dostlarımız. Evet Hayrullah Bey, değerli dostum, güzel insan, merhaba.
Merhaba hocam.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyisin. Hey be, canısı canısı diyoruz ve de İbrahim Erkal'la konuşmamıza devam ediyoruz güzel insan.
Evet. Evet hocam.
Kaç seneden beri bu işletmeyi?
20 yıllık işletme.
20 yıl. Değil mi? Dile kolay.
Evet.
Ömrümü verdim diyorsun değil mi?
Aynen. Aynen.
He?
Ömrümüzü verdik.
Vallahi.
Vallahi.
Yeter ki insanlarımız en iyisini, en güzelini, damak tadının en şahanesini tatsınlar diye hiçbir yerde bulunmayan bu yemekleri Erzurumlu hemşerilerimize sunuyorsunuz.
Aynen. Aynen. Aynen öyle. Aynen.
Helal olsun ya. Vallahi helal olsun.
Teşekkür ederim.
Olmayanı ortaya koymak gerçekten büyük bir marifettir. Büyük bir aynı zamanda alın teridir, mücadeledir. Bu güzelliği siz Erzurumlu halkımıza sunuyorsunuz. Bundan dolayı sizleri yürekten kutluyoruz değerli dostumuz.
Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederim.
Sizlerden de Allah razı olsun. Ben de sizlere teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bizlere bu akşam ikram oldunuz. Sağ olun, var olun.
Allah razı olsun hocam.
Allah sizlerden de razı olsun.
Sağ olun.
Benim güzel dostum, güzel insan Hayrullah Aktı Bey. Tabii 20 seneden beri bu mesleğin içindesiniz.
Aynen öyle. Daha da fazla da bu ev yemekleri üzerine 20 sene.
He, ev yemekleri üzerine. O daha fazla ömrünü verdin o zaman.
Çok 35 yıl.
Değil mi? Oy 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 oy. Evet, 35 yıl dile kolay.
Evet. Aynen.
Hakikaten sizleri canı gönülden kutluyoruz.
Teşekkür ederim hocam.
Evet, ticari hayatında başarılar diliyoruz aynı zamanda.
Allah razı olsun.
Ve de Suat Boz dostumuza da buradan sevgilerimizi, saygılarımızı ve selamlarımızı sunuyoruz.
Allah,
Değerli dostlarımız, gerçekten ben şiddetle sizleri böylesine damak tadı olan Can Baba'yı sizlere davet ediyorum. Ve de sizleri böylesine güzel, yani inanılmaz damak tadını ortaya çıkaran Can Baba'ya yürekten teşekkür ediyoruz ve de sizleri bu güzel mekana bekliyoruz değerli dostlarımız.
Allah razı olsun.
Sizlerden de Allah razı olsun. Sağ olun, var olun güzel insan.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Cansın be, ne güzelsin. <laughs> Can. Evet, canısı diyoruz ve de sizleri Erzurumlu hemşehrilerimizi bu güzel mekana davet ediyoruz değerli dostlarımız.
Elini tatmasam tenini, buna dayanamam. Duymasam sesini, tutmasam elini, tatmasam.
Canısı, canısı, canısı. Canısı, canısı, ömrümün yarısı. Ben senden ayrılmam. Alnımın yazısı, canısı.